Oyunperest'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft Big Dig bölümüyle karşınızdayım. Ee, hatırlarsanız geçen bölümde şurada filler için emir vermiştik. Ee, düzleştirdi arkadaşlar. Ben biraz burada şey kaldım. Ee, kaldım böyle A F K kaldım burada. Ee, orası da bitti arkadaşlar o sırada. Ee, ve arkadaşlar o yaptığımız Elite Enerji Küp gerçekten çok e, fazla enerji taşıyor. Hem de e, enerjisini çok hızlı iletiyor ama bu basic olduğu için çok kötü. E, o yüzden şunu şimdi bir elite çevirelim. Müsaadenizle enerji küp yazacağım. Heh. Elite. Altını zaten yapamıyoruz şimdi. E, iki altın. Bunlardan var zaten abi. Altın, redstone ve o şeyden alacağız. Altın alalım. Redstone alalım. Demir alalım. Ee, osmium alalım. Ve şundan alalım. Bir de cam alalım. Aldık. Evet. Şimdi nasıl yapılıyor? Böyle yapılıyor. İki tane yapacağız. Şöyle. İki tane yaptık. İki tane daha yapacağız. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Müsaadenizle mikrofonu biraz uzaklaştırayım arkadaşlar. Hı, tamam. Ee, şunu yapacağız. Şöyle. Şunları şöyle iki tane altın ve bir adet Advanced Energy Cube. Sonrasında elit yapacağız. Elit elmas lazımmış. Elmas alalım. Elmas. Ee, bakayım bakayım bakayım. Evet. Bu böyle yapılıyordu. bir iki üç dört bir iki üç dört bir iki üç dört üç dört üç dört. Tamam. Şöyle. iki adet elmas. Ee, şunlardan dört tane. Bunları kenara diziyoruz ve, ve bunu koyduk. Bunu da koyduk ve Elite Energy Küp. Gidelim.
Şuradaki zaten orada onlar da enerji doluyor. Bu da böyle enerji olsun. Güzel. Gidelim bakalım evimize. Arkadaşlar bu quarry, quarry'nin yanına gideyim. <clears throat> Pardon. Bu quarry cidden bitmeyecek gibi gözüküyor. Yine kömürü bitti, kömür koydum. Ama bu böyle giderse bitmeyecek abi. Cidden de sinirlerim bozulmaya başladı. Neyse şu enerjiler de olsun da onlarla enerji yetelim. Ya da ikinci bir quarry mi yapsak? Hı? Ne dersiniz? Yapalım mı? İkinci bir quarry. Hmm. Neyse boş verin. Sonra yaparız. Şu fırındakileri alayım. Odun kömürü yapmıştık, hatırlayacaksınız geçen bölümde. Pardon. Şöyle. Şurada var. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Ee, bu, şimdi sıra geldi bu bölümde ne yapacağımıza. Abi ya da şöyle bir şey mi yapalım? İkinci bir quarry mi yapalım? Bu bölümde. Hı? Aynen ya. Bence ikinci bir quarry yapalım. Aynen aynen. İkinci bir quarry yapalım arkadaşlar. Ne lazım ikinci bir quarry için? Redstone lazım. Demir aldık. Altın. Ee, elmas tabii ki. Başka da bir şey lazım değil. Tahta tabii ki. Şimdi quarry nasıl yapılıyordu abi? Quarry. Hı hı. Tamam, onları hatırlıyorum. Hepsini yapabiliriz. yedi tane lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Cobblestone. Şöyle. Hepsini demire yükseltelim. Sonra dört tanesini altına yükseltelim. iki tanesini de elmasa yükseltelim.
Elmas kazma yapalım. Ve dizelim. Pardon. Üstüne bir tane redstone. Quarry yaptık arkadaşlar. Oha. Dur lan dur. Hı. Şimdi bu quarry'yi nereye çalıştıracağız? Combustion engine'larla çalıştıracağız arkadaşlar. Şunlardan lazım. Bundan lazım. Bundan lazım. Ee, piston alalım. Başka da bir şey lazım değil. Şundan lazım. Şu transport pipe'lardan lazım. Chest yapacağız. Tamam. Şuradan cobblestone alayım zaten. Cobblestone bol. Tamam. Cam alalım. Şimdi bir tane var elimizde, iki tane combustion engine yapacağız. Nasıl yapıyorduk? Piston yapacağız. Ha, piston bir beş altı tane yapalım mı? beş tane yapalım piston ya, lazım oluyor. Hı. beş tane piston yaptık. Tamam. Ee, şimdi şimdi şimdi. Gear. Hepsini yap ya abi. Neyse. Cobblestone'u yükselt. Tamam. Ee, sonra kaç tanesini demire yükselteceğiz? dört tanesi. dört tanesini de yükselttik. Şimdi combustion engine'ımızı yapalım. Hı. Tamam ve hadi. Ha, işte doğru, tamam. İki tane yapacaktık. Şimdi akümülatör yapacağız. Akümülatör nasıl yapılıyor? Böyle yapılıyor. Machine frame yapacağız önce. Şöyle dört tane dizelim. <clears throat> Tamam. Sonra sıradaki iki adet demir. Ah, iki tane yapacağız bundan.
Tamam, yaptık iki tane. Bir tane daha machine frame yapacağız ama demirimiz kalmadı. Nasıldı? Bakalım hatırlayabilecek miyim? Böyle miydi? Aynen. Yatalım. Ee, akümülatör nasıl yapılıyor? Kova lazım ve tin lazım. Tin burada var. Şimdi iki tane kova. Tamam. İki tin. Pneumatik servo okuyamadım. Ee, bundan ve bundan. Tamamdır. Gereksiz malzemeleri koyalım yerlerine. Başka başka. Şunu koy abi. Şunu koy. Ve madenleri koy. Ah, chest yapmadık. Tamam. iki tane bir diamond chest yapalım. Tamam. Tamam. Yalnız arkadaşlar altınımız kalmadı. Şu an itibariyle. Yapma şunu. İki tane yapacağım arkadaşlar çünkü büyük bir alana quarry yapacağımız için daha fazla lazım diamond chest. Tamam abi. Şu yemeği yiyeyim. Tamam. Kova alacağım. Kova almadık. Kova. Şunu da al. Tamam. Gidelim. Önce quarry yapacağımız alanı seçelim. Landmarklarımız yardımıyla. Abi şuradan şuradan başlasın. Düz oldu mu? Lan. Düz. Düz oldu. Tamam. Abi bir kenara. Gidelim.
Tamam. Arkadaşlar her yerde endermenler var. Cidden her yer enderman kaynıyor. Gel. Gel gel. Bağıracağına gel erkek gibi. Piç. Yavşak. Neyse. Şöyle tam hizasından şuraya koy. Tamamdır. Şimdik Quarry'yi şu köşeye yapacağız. Ee, buraya yapmasak mı? Şurası engelleyecek çünkü. Ha. Böyle biraz daha mı geniş yapsak? Biraz daha geniş yapalım bir. Olursa ne ala. Lan dur. Olmuyor. Biraz daha geniş olduğu için. Şöyle bir tane daha gidelim. Yine olmadı. İki ileri daha gideceğimize şuraya gidelim. Küreğimde arkadaşlar kırmızı bir şey görüyorsunuz. Redstone ekledim. Şekil birazcık değişik gözüksün diye. Yani amaç artistik. Hızlandırma falan sıfır nokta sıfır sekiz hızlandırıyor sadece. Fazla bir şey değil yani. Pardon. Şunu kır. Şimdi oluyor musun? Bir zahmet. Tamam. Quarry'nin merkezi şurası olsun. Sağ tıklayalım. Quarry'yi koyalım. Güzel. Bayağı da büyük bir alan yaptık. Şunları alayım. Tamam, dört tane oldu. Yok, bir tane daha var. Heh. Nerede? Heh, geldi. Tamam. Şimdi altta mağara var. Sorun değil. Şimdi arkadaşlar üç tane combustion yani şuraya şöyle koyuyoruz. Daha sonra şöyle burası şöyle gelsin. Gelsin. Ve şuradaki chest'e Şuradaki chest'e aynı. Getirsin bıraksın. Bir tane de diamond. Neyse tamamdır. Ya da ev gidelim bir tane şey yapalım. Alalım yanımıza. Bir de şey lever almadık. Onu alacağız. Lever önemli. Git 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 git. Lever ve şundan. Gidelim gidelim gidelim. Şöyle bir tane daha yanına koyduk. Şimdi leverlarını koyduk. Bunlar su alacaklar. Nereden alacaklar? Güzel soru. Sen sen şuradan büyük bir havuz yapalım. Fazla oldu. Tamam. Birinizin akümülatörü burada olsun. Birinizinki burada olsun. Diğerinizinki de şöyle bir şey yapalım o zaman. Çok geniş oldu bura. Tamam. Yeterli büyüklüğe ulaştı. Şunu da al. Gidip sınırsız sınırsız su kaynağı yapmamız lazım, yoksa patlar. Kasıyor şu anda. Bir nedenini bilmiyorum. Tamamdır. Abi sen de gel. Şuradan bağlan. Şunları al. Evet. Evet. Şu video ayarlarını bir normal yapayım. Sen de Hacı abi sen de şuradan yapacağımız havuzdan otlanırsın. Akümülatörünü kasma lan. F P S'ye bak ya. Şuş.
Bir dakika. Heh, düzeldi. Şöyle koyalım. Sen de böyle gel. Geliyor musun? Güzel. Şimdi hepsi su almaya başladı. Tamam. Şimdi bunlara ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki benzin getireceğiz. Kasma lan. Tamam. Gidelim, gidelim, gidelim. Bak iki F P S ne ya? iki, üç. Hepsini dört kova koyacağım. Şöyle gidip kovalardan alalım benzinlerimizi. Zıpla. Tamam. Bir tanesini daha doldurayım. Gidip yatalım. Diğerini sabah doldururuz. Lan. Gidip yatalım. Canavarlar spawn olmadan. Tamam. Güzel. Şöyle gidelim. Hazır gelmişken şunlarınkini de mi doldursak? Yakın zaten bunlar, hemen dolduralım. Lan. Tamam. dört bir iki üç ve dört. Tamam. Şunlar fullenmiş. O zaman sen petrolü şuraya getir. Petrol niye gelmiyor?
Ha, geliyor. Tamam. Benzini alalım, gidip onları da dolduralım. Son motoru. Lan ne yaptım? Attım mı? Hı. Sen mi dolmadın? Evet. Şöyle yapalım. R. Şunu sil bir ya. Hı. R, R, R. Tamam. Şimdi hazır her şey. Bakayım eksik falan var mı? Yok. Çalışın abi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sarma hızını görüyorsunuz. Enderman vardı, gitmiş. Ne kadar hızlı sardığını görüyorsunuz. Gerçekten çok hızlı. Bir de kazarken görün siz. Tamam, gidelim evimize. İkinci quarry yaptık çünkü şu quarry'nin biteceği yok cidden. Bir türlü bitmedi. Yani bir bitmedi anasını satayım. Bakayım. Heh, obsidyen çıkarmaya başlamış. Obsidyen çıkarmaya başlaması iyi haber çünkü arkadaşlar e, yerin alt kısımlarında lava olduğu için e, yani en alt tabakalarda lava olduğu için yani bitmeye yakın olduğunu gösteriyor bu. Yani iyi haber bu. Bir bakayım kaç dakikamız olmuş. Arkadaşlar yirmi dört dakika falan olmuş. Ee, zaten bu bölümde biraz kasıyor bilgisayar, nedenini anlamadım. Ee, onu ben bir halledeyim. Diğer bölümde görüşürüz. Şuraya bakalım. Güzel, enerji doluyor. Bir de şuraya bakalım. Bu uğultu arkadaşlar rüzgar türbünden geliyor. Bir de şuradaki cız sesi de buradan geliyor. Bu da bu daha hızlı doluyor ya. Allah. Neyse dolsunlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ya da dur, şu quarry kazmaya başlasın, öyle bitireyim, az kaldı. Bekle. Hadi. Hadi koçum. Hadi. üç, iki, bir ve başlıyor. Hızını gidip bakalım yakından. Gördüğünüz gibi hayvan gibi hızlı. Görüyorsunuz hızını. Hop. Bunun hızına bakın arkadaşlar. Şimdi diğer quarry'nin hızına bakalım. Yemek yok mu yanımda? Gidip bakalım oraya. Hızına bakın arkadaşlar. Tamam mı? Bir diğer quarry'nin hızına bakalım.
Aç olduğum için koşamıyorum. Şimdi onun hızını hatırlayın. Bir de bunun hızını hatırlayın. Hareket hızına bak. İki blok kırıyor sonra duruyor. İki blok kırıyor duruyor. Ama o hiç durmuyor ve çok da hızlı, çok da süper bir şekilde kazıyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.